O ne? Yumurta. Aferin sana. Başka yok. Ah. Ah, sakın düşme.
Sizin yumurtanız mı onlar?
Evet onlar bizim.
Sizlere mi vermişler tavuklar?
Evet.
Tamam, şimdi yerlerine koyalım. Yumurta yedik. Yarın sabah alırız. Onları yeriz, tamam mı kızlar?
Hayır, ben bunu koyacağım.
Oraya koyma anneciğim, yerine koy. Bak yerine koy, yumuşak onun yeri. Buraya koyarsan alır götürürler.
Ay.
<laughs>
Baktı.
Ha, yukarıya koy. Yavaş koy Ceren'cim. Tamam, hadi gelin şimdi kızlar. Tavukların yanına.
Elimi. Ya. Bunları, anne bunları kucağımıza alabilir miyim?
Kucağına alamazsın, kaçıyorlar aşkım. Korkuyorlar daha küçükler.
Yesin hadi.
<laughs>
Ayakkabımı çıkartayım.
Onu duvara dikmek.
Beren.
Ama o teli öyle yapmayın.
Tel yırtılmasın.
Neden? Eminim ya.
Değil mi artık?
Bak.
Elini yemez anneciğim. Tel kırılmasın da onlar kaçmasın diye bak. Nasıl kızlar?
Başım ağrıyor.
İyi.
Sevdiniz mi tavukları?
Böyle böyle değil yani.
Valla iki işi bir araya getiremedim.
Sevmedik.
Sevmediniz mi?
Maşallah.
Sevdik. Evet.
Nasıl çağırıyorsunuz? Tavuk diye mi sesleniyorsun Ceren?
Nerede tavuk?
Çuvalları atmıyor diyorlar.
Anne orada mı tavuk gördü?
Evet, içinde.
İçin elledim.
Bak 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 bak, çıktı tavuklar, gördün mü?
Şunun içinde.
Onda da var anneciğim.
Altı tane mi?
Beş tane.
Beş tane baba.
Gördün mü aşkım?
Babaanne. Beş tane.
Git gel. Ah ah ah.
Ay, yan, acıdı yalnız.
Bu çok yanlış bir yerde olmuş.
Ben de bakayım baba.
Yü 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 yü. Yü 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 yü.
<laughs>
<laughs>